İyi akşamlar Düzce'nin kanalında Düzce'nin gündemiyle karşınızdayız efendim. Sevgili izleyenler, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılacak olan yeni adli yıl açılışına Düzce Barosu da katılmama kararı aldı. Düzce Barosu Başkanı Azade Ay'ın Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden gelen davete verdiği cevap şöyle. Yapılan anayasa değişikliğiyle ülkemizde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilmiş. Her fırsatta dile getirdiğimiz üzere denge ve denetim mekanizmaları yürütme lehine bozulmuş. Yürütme bu sistemde aşırı güç kazanmıştır. Yürütmenin bu derecede aşırı güç kazanmış olması, kuvvetler ayrılığı prensibinin her geçen gün artan ivme ile erozyona uğramasına neden olmuş. Bunun doğal sonucu olarak da yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı tartışılır hale gelmiştir. Yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığının adil yargılanma hakkının evrensel hukuk ilkelerinin tartışılır hale geldiği, bu noktanın yürütmenin yargıya müdahalesi nedeniyle gelindiği yolunda toplumda genel kanının varlığı göz önüne alındığında, adli yıl açılış toplantısının yargının merkezinde değil de yürütme erkinin merkezinde yapılmasını, bugüne değin savunduğumuz değerlere tezat oluşturması nedeniyle baromuza, Yargıtay Başkanlığı'nca yapılan davete sadece teşekkür ederek Düzce Barosu adına katılım sağlanmayacağını geçtiğimiz günlerde bildirdik. Bugün de Düzce Barosu olarak Cumhuriyet'in kuruluş felsefesinden bir an için ayrılmadan, demokrasiden, hukukun üstünlüğü ilkesinden, tarafsız ve bağımsız yargıdan yana tavır koyduğumuzu bildirir, kamuoyunun bilgisine sunarım dedi. Düzce Barosu'nun beş dönem başkanlığını yapan avukat arabulucu Ali Dilber, Türkiye Barolar Birliği'nin adli yıl açılış törenine katılmama kararını desteklediğini söyledi. Düzce Barosu'nun dört, beş, altı, yedi ve sekizinci dönemlerde başkanlığını yapan arabulucu avukat Ali Dilber, bazı baroların aksine T B B'nin adli yıl açılış törenine katılma kararını desteklediğini söyledi. Dilber bu sayede avukatların sorunlarının rahatça anlatılabileceğini ifade ederek, Cumhurbaşkanlığı Kongre ve Kültür Merkezi'nde yapılacak olan iki bin on dokuz iki bin yirmi adli yıl töreni nedeniyle Yargıtay birinci Başkanı'nca T B B ve baro başkanlarımız davet edilmiştir. İçinde bulunduğumuz dönemde ortada bir yargı sorunu olduğu, savunma sorunu olduğu dolayısıyla geciken bir adalet sorunu olduğu herkesce malumdur. Son yıllarda hukuk fakültelerinin ve kontenjanlarının artışı dolayısıyla avukat sayısının her beş yılda katlanarak artışına karşılık mesleki faaliyet alanlarının daraltılması ekonomik olarak da avukatlık mesleğini yapılamaz hale getirmiştir. Üniversite sınavlarında milyonlarca öğrenci arasından ilk beş on bine girip hukuk fakültesini kazanan gençler avukat olduklarında büro açamadıkları gibi asgari ücretle iş dahi bulamamaktadırlar. Avukat olmalarına rağmen öğrenci gibi ailelerinin katkılarıyla ayakta durmaya çalışmaktadırlar.
Yargının zayıf düşmesi yasama ve yürütmenin de elini zayıflatır. Savunmanın zayıflaması karar ve iddia makamını da zayıf kılar. Son açıklanan yargı reformu strateji belgesi sorunlar açısından malumun ilanı olup, oradaki çözüm önerilerinin bir an önce uygulamaya geçmesi zorunluluk arz etmektedir. Adil yargılanma, yargıya güven, savunmanın güçlendirilmesi ancak ve ancak herkesin taşın altına elini koyarak, herkesin görüş ve katkıları alınarak mümkün olacaktır dedi. Dilber bazı baro başkanlarının aldığı tavrı doğru bulmadığını belirterek, Anayasanın yüz dördüncü maddesi Cumhurbaşkanı devletin başıdır. Bu sıfatla Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk milletinin birliğini temsil eder. Anayasanın uygulanmasını, devlet organlarının düzenli ve uyumlu çalışmasını gözetir diye belirtmektedir. Söz konusu adli yıl açılışına Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın T B B Başkanımız da katılacak olup, adli yıl açılış nedeniyle birer konuşma yapacaklardır. Yargının sorunları ve meslektaşlarımızın sıkıntılarını göz ardı ederek, başka gerekçeler ileri sürerek kenara çekilmeyi, tavır almayı kendi adıma doğru bulmuyorum. Bu noktada bir avukat, bir önceki baro başkanı olarak toplantının nerede yapıldığı, kimlerin katılıp katılmadığı hususlarına bakmaksızın, törende hukuk ve adalet adına tespit ve çözüm önerilerinin yer alacağı ve sonrasında uygulamaya geçeceği insan hakları, hukuk devleti hususlarında mesafe alma inancı ile iki bin on dokuz iki bin yirmi adli yıl törenine katılımın daha doğru olacağı düşüncesiyle Türkiye Barolar Birliği'nin almış olduğu törene katılım kararını destekliyorum ifadelerini kullandı.
Gölyaka Belediyesi on yedi Ağustos Marmara depreminin yıl dönümünü unutmadı. Depremin yirminci yılında Gölyaka Merkez Camii'nde depremde hayatını kaybedenler için Kur'an-ı Kerim okundu. Öğle namazının ardından da Belediye Başkanı Yakup Demircan vatandaşlara lokma ikramı yaptı.
on yedi Ağustos Marmara depreminin yirminci yıl dönümü dolayısıyla Gölyaka Belediyesi bir dizi program düzenledi. Öğlen namazı öncesinde depremde yaşamını yitirenler için Gölyaka Merkez Camii'nde Kur'an-ı Kerim okunmasıyla başlayan anma programı, öğle namazının sonrasında ise Belediye Başkanı Yakup Demircan'ın lokma ikramı ile devam etti. Farkındalık oluşturmak için on yedi Ağustos ve on iki Kasım deprem resimlerinin yer aldığı sergi düzenlendi. Programın sonunda ise on yedi Ağustos ve on iki Kasım depremlerinde hayatını kaybedenlerin kabirlerini ziyaret eden Belediye Başkanı Yakup Demircan ve vatandaşlar kabirlere çiçek dikti.
Kızılay Genel Başkanı Kerem Kınık, o gün sahaya ilk varan, ilk ekmek ulaştıran, ilk çorbayı kaynatan, ilk çadırı kuran, ilk yaralıya el uzatan, ilk sağlık hizmetini veren, hastanelere ilk yaralıyı ulaştıran tek bir kurum vardı, o da Kızılay'dı dedi.
Asrın felaketi olarak adlandırılan on yedi bin dört yüz yetmiş dokuz kişinin hayatını kaybettiği, kırk üç bin dokuz yüz elli üç kişinin yaralandığı Marmara depreminin yirminci yıl dönümünde Türk Kızılay'ı bir dizi farkındalık çalışması gerçekleştirdi. Düzce ve Yalova'da bir araya gelen Kızılaycılar ve sporcular depremden en çok etkilenen güzergahları geçerek Kocaeli'ne kadar pedal çevirdi. Bu farkındalık çalışmasının ardından Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde anma etkinlikleri kapsamında Vefa Gecesi adı altında düzenlenen törende Marmara depremi sırasında yabancı ülkelerden gelerek Türkiye'ye yardım ellerini uzatan yabancı ülkelerde görev alan arama ve kurtarma ekiplerine plaket takdimi yapıldı. Törene Türk Kızılay Genel Başkanı Doktor Kerem Kınık, Kızılay Genel Müdürü Doktor İbrahim Altan, AK Parti Kocaeli Milletvekili İlyas Şeker, İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi ve Kızılay Genel Başkan Danışmanı Profesör Doktor Miktat Kadıoğlu, farklı ülkelerden gelen arama ve kurtarma kuruluşlarının yetkilileri, Kızılay yetkilileri, S T K temsilcileri ve Kızılay gönüllüleri katıldı. Programda deprem öncesi ve sonrasında yapılması gerekenler hakkında bilgiler aktaran Profesör Doktor Miktat Kadıoğlu, İstanbul'da olası bir depremde nüfus nedeniyle arama ve kurtarma çalışmalarının yetersiz kalabileceğini ve insanların deprem anında kendilerini kurtarmaları gerektiğini ifade etti.
Bakın o günlerde tahmin ediyorum iki yüz üç yüz civarında sertifikalı arama ve kurtarmacımız vardı. Van depreminde yaklaşık dört bin civarında sertifikalı arama ve kurtarmacımız vardı. Ama Miktat Hocam'ın biraz önce yüzümüze çarptığı gerçeklikte İstanbul'daki, Marmara'daki kötü senaryo, üç fayın beraber kırıldığı senaryoda İstanbul'daki otuz binin üzerinde müstakil binanın yıkılmasının bugün itibariyle öngörüldüğü depremde dünyanın bütün arama ve kurtarma ekibini toplasak otuz bin tane arama kurtarma ekibi yok. Ne yaparsak yapalım, yapacağımız şey riski azaltmazsak, hazırlığımızı yapmazsak, bilinç oluşturmazsak sadece cenaze definidir ve kurtulanların yaralarını sarmaktır. Ki afet yönetimi bu değildir. O gün Kızılaycılar sahadaydı. O gün devlet kendi bakanlarıyla, kendi valileriyle haberleşemeyen devletimiz zaaf içindeydi.
Bizler de hazırlıksızdık ama yüz elli yıllık refleksimiz var ve Kızılaycılar, insan kaynaklarında çalışan, mali şubede çalışan, vazifesi afet olmayan arkadaşlarımız da dahil olmak üzere ki o günlerde çalışan sayımız tahmin ediyorum iki bin iki bin beş yüz civarındaydı ve sahaya seferber oldular.
Daha sonra konuşan Kızılay Genel Başkanı Doktor Kerem Kınık, arama ve kurtarma ekipleri devlet ve sivil toplum kuruluşlarından önce insanların bireysel olarak depreme hazırlanmaları gerektiğini vurguladı.
doksan dokuz depremi anıldığında sürekli Kızılay bir günah keçisi olarak suçlanır. Kızılay'ın afet stoklarındaki olumsuzluklar dile getirilir. O gün sahaya ilk varan, ilk ekmeği çıkaran, ilk çorbayı kaynatan, ilk çadırı kuran, ilk yaralıya el uzatan, ilk sağlık hizmetini veren, hastanelere ilk kanı ulaştıran tek bir kurum vardı, o da Kızılay'dı. Bugün, bugün biz de o günleri eleştiriyoruz. O günlerdeki hazırlıklarımızı ve hazırlıksızlıklarımızı eleştiriyoruz. Ama biraz önce Miktat Hocam söyledi. Eğer ben hazırsam, ailem hazırsa, çocuklarım hazırsa afete toplum olarak, devlet olarak, millet olarak hazırız diyebiliriz.
Konuşmaların ardından yirmi yıl önce yaşanan Marmara depreminde gönüllü olarak yabancı ülkelerden gelen arama ve kurtarma ekiplerinin temsilcilerine teşekkür plaketi takdim edildi.
Thank you. Thank you all. And are so important to help us to build a, a new kind of um, resilience.
Çünkü bu sayede deprem konusunda ve acil durum konusunda farkındalık yaratabiliriz.
Thank you. My name is uh, Emil Neshev. Sorry. Thank you. This is Mister Uh, Babukchiev, who was
Bulgar Kızılhaç temsilcilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Yani
T E M otoyolunda şehirler arası yolcu otobüsünün seyir halindeki tıra çarpması sonucu meydana gelen kazada otuz yedi kişi yaralandı. Otobüste sıkışan şoför ve iki muavin yaklaşık iki saatlik çalışma sonucunda kurtarıldı.
Kaza Tem Otoyolu Düzce-Bolu il sınırı Ankara istikametinde meydana geldi. İstanbul'dan Diyarbakır'a gitmekte olan Hilmi Gündüz idaresindeki otuz dört V K F yirmi bir plakalı yolcu otobüsü, aynı istikamette ilerleyen İsmail Özdemir yönetimindeki yirmi yedi G A sıfır yetmiş altı plakalı tıra arkadan çarptı. İhbar üzerine olay yerine Düzce ve Bolu'dan çok sayıda itfaiye ve yüz on iki sağlık ekibi sevk edildi. Kazada otobüste yaralanan otuz dört yolcu sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalelerin ardından Düzce ve Bolu'daki hastanelere kaldırıldı.
Nerede? En son. En son. Tamam, ambulansın içinde bekleyin.
Tıra çarptıktan sonra ön kısmı hurdaya dönen otobüsün sürücüsü ve yanında bulunan iki muavin araçta sıkıştı. Düzce ve Bolu'dan olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin yaklaşık iki saatlik çalışması sonucu üç kişi sıkıştıkları yerden çıkarılarak tedavileri için ambulanslarla hastaneye götürüldü.
Hadi iki ekip daha geliyor.
Kaza nedeniyle Tem Otoyolu Ankara istikameti uzun süre tek şeritten sağlandı. Ekiplerin kurtarma çalışmalarının sona ermesi ve kaza yapan araçların kaldırılmasının ardından trafik tekrar normale döndü.
Arkadaşlar ince takozlar, takozları şöyle içeriye, içeriye takozları.
Beş katlı apartmanın bodrum katında çıkan yangına banyoda yakalanan ve evde yalnız yaşayan Emre Ölmez'i komşuları kurtardı.
Olay saat yirmi bir otuz sıralarında Beşkavaklar Mahallesi Zanaat Sokak'ta meydana geldi. Beş katlı apartmanın bodrum katında yalnız yaşayan Emre Ölmez isimli gencin evinde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangın sırasında banyoda olan Ölmez'in evinden dumanlar çıktığını gören komşuları evin kapısını kırarak içeri girdi. Alevlerin arasında kalan ve vücudunda yanıklar oluşan genci komşuları battaniyeye sararak dışarı çıkardı.
yirmi yedi otuz beş dönsün mü? Tamam biz dönüyoruz. Adam alayım yanıma.
İhbar üzerine olay yerine yüz on iki sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin çalışması sonucu evde çıkan yangın söndürüldü. Yangında yaralanan Emre Ölmez ise sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi acil servisine kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Diye söylüyorlar ama bilmiyorum.
Evi kendi mi yakmış?
Kendisi yakmış evi. Öyle bir bilgi aldık.
Yalnız mı yaşıyordu?
Yalnız yaşıyor.
Düzce İl Jandarma Komutanlığı Kom Şube Müdürlüğü ekipleri zehir tacirlerini aldıkları uyuşturucu ile ticari takside yakaladı.
Düzce Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen uyuşturucu ticareti soruşturması kapsamında Düzce İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri K D V V P'nin İstanbul'dan uyuşturucu alarak Düzce'de satacağı istihbaratına ulaştı. Yapılan teknik ve fiziki takibin ardından şahısların uyuşturucuyu almaya ticari taksiyle gidecekleri bilgisi üzerine harekete geçen jandarma ekipleri şahısları otoyolda uzun süre izlemeye aldı. Şahıslar Düzce'ye girişleri esnasında operasyon yapan Jandarma Alay Komutanlığı Kom Şube Müdürlüğü ekipleri şahısları kıskıvrak yakaladı.
Şahısların üstlerinde ve araçlarında yapılan aramada yüz altmış gram sentetik uyuşturucu madde yakalandı. Ayrıca jandarma ekiplerin şahısların evlerinde narkotik köpekleriyle yaptıkları aramada ise iki gram sentetik uyuşturucu madde, piyasaya sürülecek uyuşturucuların tartılmasında kullanılan hassas terazi, uyuşturucuların konulacağı kilitli poşet ve esrar öğütme aparatı yakalandı. Şahıslar Jandarma Alay Komutanlığı'nda tamamlanan işlemlerin ardından adliyeye çıkartıldı.
SEPAŞ tarafından gerçekleştirilen ağaç budama işi yaz sonuna kadar devam edecek.
SEPAŞ Müdürlüğü tarafından kent genelinde yapılan ağaç budama çalışmaları bütün hızıyla devam ediyor. Elektrik telleri ve direklere zarar veren ağaçları budayan SEPAŞ ekipleri rüzgar nedeniyle ağaçların telleri koparma sorununu da ortadan kaldırmış oluyor. SEPAŞ'tan yapılan açıklamaya göre Ağustos ayında başlatılan budama işi ay sonuna kadar bitirilmiş olacak. Ağaç budama işi her zaman yapılan bir iş değil. Ağaçların canlanıp uyanma zamanına girildiğinde budama işi sonlandırılmış olacak denildi.
Kurban Bayramı tatilini uzatanların dönüş yolculuğu başlarken TEM otoyolunun Düzce geçişinde trafik olmadığı görüldü.
Bayram tatilini hafta sonu tatiliyle birleştirenler sabah saatlerinden itibaren memleketlerine dönmeye başladı. Tem'in Düzce geçişinden İstanbul yönünde trafik olmadığı gözlendi. Ulaşımda aksama meydana gelmezken dönüşlerin gece saatlerine kadar sürmesi bekleniyor.
Düzce İl Sağlık Müdürlüğü bünyesinde hizmet veren hem yüz on iki acil sağlık ekipleri hem de sağlık kurumları Kurban Bayramı boyunca vatandaşların sağlıklı bayram geçirmesi için canla başla çalıştı.
Düzce İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı hizmet veren hastaneler, Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi, İlçe Entegre Devlet Hastaneleri, Toplum Sağlığı Merkezleri ve yüz on iki acil sağlık hizmetleri Düzcelilere kesintisiz hizmet verdi. beş günlük Kurban Bayramı boyunca yüz on iki İl Ambulans Servisi Başhekimliğine bağlı on yedi istasyonda üç yüz on bir personel görev aldı. Toplamda altı yüz on sekiz vakaya müdahale eden ekipler vatandaşların hastanelere sevkleri sağlandı. Düzce Atatürk Devlet Hastanesi, Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi, İlçe Entegre Devlet Hastaneleri ve Toplum Sağlığı Merkezlerinde Kurban Bayramı'nda toplam yirmi dokuz uzman hekim, beş diş hekimi, on üç pratisyen hekim, yirmi bir aile hekimi, üç yüz dört hemşire ve yüz elli iki diğer sağlık hizmetleri personel görev aldı. Toplam on iki bin dokuz yüz altmış üç hasta muayenesi gerçekleştirildi.
Yeni sezon hazırlıkları kapsamında ikinci hazırlık müsabakasında Düzce Spor, Katar ikinci Ligi ekiplerinden Al Bidda ile golsüz berabere kaldı.
Yeni sezon hazırlıkları kapsamında ikinci hazırlık müsabakasına çıkan Düzce Spor, bugün Katar ikinci Ligi ekiplerinden Al Bidda ile saat on beşte Fenerbahçe Serkan Acar tesislerinde bulunan sahada karşı karşıya geldi ve müsabaka golsüz beraberlikle tamamlandı. Düzce Spor ilk hazırlık müsabakasında olduğu gibi sahaya İbrahim, Enver, Burak, Kadir Bilimler, Fırat Güney, Yücel Kadir, Yılmaz Çelik, Tunahan, Ahmet Maran ve Ali Göçmen ilk on bir ile çıktı. Katar ikinci Ligi ekibi karşısında teknik direktörümüz iskelet kadroyu oluşturmak adına ilk yarıda futbolcularımız ile başlarken ikinci yarının altmış beşinci dakikasında ise mevcut kadroyu dışarı alarak yerine ise genç futbolcularımıza şans verdi.
Karşılaşmada takımımız Düzce Spor Teknik Direktörü Adem Neboğlu'nun vermiş olduğu görevleri yerine getirdi. İkinci yarıda ise oyuna dahil olan genç kadromuz ile de gol arayan takımımız sahadan golsüz eşitlikle ayrılmış oldu.
Sevgili izleyenler, Düzce T V ana haber bülteninin sonuna geldik. Hepinize mutlu akşamlar efendim.